Yani ben bunu sabah haberlerinde yaşadığım gün bıraktım. Sen yine şeysin, e, ne diyelim hani istibdatlısın.
Bırakma sebebiniz o muydu?
E, bir gün anlatırım sana.
<laughs> Ya ben çünkü e, Yüksel Aytuğ e, bana soruyor.
Ya muhtemelen senin de artık başına geliyordur.
Ben röpor- bana geçen gün Armağan Çağlayan röp- benimle röportaj yapmaya geldi ve insanlar şaşırdı.
Yürü o be, verme onu röportaj.
Ya normal normalde benim gidip onunla röportaj yapmam gerekiyordu.
Tabii.
O röportaj yapıyormuş bir yerde. E, geldi ve e, hani örnek aldığınız isimler ne olacak? Bu sabah haberi nereye kadar gidecek falan. Ve Metin Hoca Mesut Yar diyorum zaten. E, size hesap ediyorum. Metin Hoca kaç sene bu işi yaptı? Mesut Yar kaç sene yaptı? Ve ne zaman sıkıldı bu işten diye. Benim daha ne kadar limitim var diye onu e, şey ayarlamaya çalışıyorum.
Ben e, ilk kez isterseniz itiraf edeyim. E, sevgili Barış Güney'e ben teşekkür ediyorum. Kendisi de burada. Ee, Barış benim gideceğim yeri e, az çok algılamıştı. Gideceğim yerde e, bizim Dilber ablanın e, yaptığı şeyin gerçeğiydi. E, artık e, haftada yirmi yedi dava, yirmi sekiz davayla ve hiç sunmadığım haberler üzerinden davalarla uğraşmaya başladığımda ben hakikaten artık şey yorulmuştum. Çünkü e, dört gün ya da beş gün haber sunuyorsun. Bir gününü mutlaka e, Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığında e, bir savcıya şey verirken, ifade verirken buluyorsun.
Adliyede.
Dedim ki ya habercilik Türkiye'de biraz zormuş. Şimdi o yüzden diyorum e, Allah biraz herkese, yani bütün haberci arkadaşlara e, güç kuvvet versin. E, biraz da güçlü dima versin. Çünkü o gün haberi gerçekten o mu sundu, o sunmadı mı? E, o gün aslında dalış mı yapıyordu? Çünkü adamın bana isnat ettiği günde ben dalış yapıyorum kaçta. E, dalış fotoğraflarımı da göstereyim. Bakınız orada iki Temmuz'da şeydeyim, haberlerde değilim ama yani çok zor.
Ya bir şey.
Yani